Arkadaşlar Mojo Launcher yükledim. Yani Minecraft Java. Ve arkadaşlar yayın çekemiyorum. Evet. Devre dışı diyor. 23, 24 saat bekle diyordu. Bekledim. Ama yine gelmedi. Nasıl olabiliyor ya? O da bekliyoruz bekliyoruz gelmiyor yani. Ne bu? Hiç kimse like atmamış. Yazık. Buradan geliyorum. Stüdyoya. Yani burada stüdyo var. Siz buraya yorum yazın. Ben bakamıyorum. Buradan bakıyorum. Görebilmek için. Analiz var. Analizde de bakıyorum bazen. Bakın burada abone olanlar çıkıyor. Beni de göster demeyin yani, beni de göster. Abone olanlar çıkıyor sadece. Shorts'ta bir kere YouTube aramada görmüşlerdi. Bunlar iyi mi? Herhalde 6.2 izlendi. Nasıl yani? En çok bu mu izlendi? Oha. Harbiden niye atlamıyorlar? Artık Shorts daha çok izleniyormuş. Oo, kanalıma yeni geri dönüş. Tamam. Bu da bitti. Nisan ayı özetiniz açın. Tamam. Acaba iyi. Nisan'da var. Aralık, Kasım. Ocak'ta çok az kişi izlemiş bu arada. Geri gelen yeni.
Durun. Ben bir şey yapıyorum. Kitle. Bu da mobil cihaz, Ahmet TV bilgisayar. Ama bilgisayardan mı izliyorsunuz beni? 76. Almanya Azerbaycan'a bayağı yakın. Alt yazı yok. Türkçe 07 mi? Portekizce'de hiç yok. Abone olmayan kullanıcılar ne kadar fazla. Oğlum şimdi abone olmayan tüm kullanıcılar burada mı? 91 kişi yok ki YouTube'da. Tamam. Genel bakış. Trender. Bu ne ya? Kontrol paneli. Tamam. Şimdi yayınlara gideceğiz. Mesela Kaptan X yayında şu an. PSD şu açacağız diyor. Kapat. Fotoğraf göndermiş sadece. Bir de Gökhan yeni video çekmiş. Niye gelemedim ya? Keşke gelebilsem. Daha şimdi girdim Roblox'a. Ha.
Arabalar da patlıyormuş. Arabalar dayanıklı.
Ne botu ya?
Şurayı da patlattık mı tamam. Oo.
Doğru. Bot basmıyor. Mesela böyle şeyler var. Kanalımdaki şeyler göstereceğim. Bakın şu videolara like atın, tamam mı? Şuna like atın bak. Sizin için burada gitmişim. 124 Robux'um vardı. 21 Robux'um kaldı. Sizin için o kadar Robux harcadım ki. Bir like atın şuna ya. Bir abone olun yani. Ya kandırıldım yani. Robux harcadım ama kandırıldım. Üstüne üstüne. Şunları da atın like. Bir canlı yayın da çekemiyorum. Bunu söylemiş miydim? Söylemiştim galiba. Neyse. Bu kim lan? Bu kim?
Oğlum videolarımın çoğu telif ya. Bunları silmem lazım yoksa kanalım kapanabilir. Yani yayından Premiere'dan sonra silerim bunları ben. Bayağı telif var. Kanalım kapanabilir. Oğlum bu ne? Bu yasaklanmış, ne alaka? Ben yapmadım bunu. Gizli diyelim. Oğlum gizli de varmış. Herkes acık. Acık mı? Acıkmadım ki. Hani acıkacaktım? Lan oğlum.
Bu arada nasıl oldu? Değil mi? Video çekiyorum. Video çekiyorsam nasıl benim bildirim olmaz?
Şöyle. 3 bildirim. Bildirimlere de bakıyorum yani. Abone olursanız görebilirim. Size gösteriyorum hesaplarımı. Bunların hepsine abone olun. Bulamazsınız ama yani. Bulabildiklerinize abone olun.
Uyandım. Etrafıma bakıyorum.
İşte sonsuzluk. Sonsuz arkadaşlar bu.
Uyandım. Etrafıma bakıyorum.
Uyudum.
Uyudum. Uyandım. Etrafıma.
Sonsuz. Sonsuz. Bu video asla bitmiyor.
Uyandım. Etrafıma bakıyorum. Uyudum. Uyandım. Etrafıma.
Geliyor. Türk Blox. Yok artık. Bu arada birçoğunuzda internet olmayabilir, o yüzden gelemiyorsunuzdur. Bizde de internet gitti bayağı. Gelmedi hiç. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler açacağım. Mojo Launcher vs Pojav Launcher. Java Edition vs Pojav. Tabii ki Pojav Launcher ya. Java Edition'a girdi.
No.
Minecraft Java. Okey. Bir daha girdi. Yine attı.
No.
Adam kandırıldı.
Hello Launcher. Pojav Launcher en iyisi. Pojav Launcher en iyisi abi. Oğlum adamın zorlucu prosu var. Ben nasıl yapıyorum bunu? Pojav Launcher, Pojav Launcher. Hangisi daha iyi?
Дней назад смотрите свой телефон. Установим настоящий добавим учет полка.
Optifine kurmayı düşünüyorum ama Optifine için mod lazım. Ben de mod kuramıyorum yani. Kurabilirim aslında ama kurmuyorum. Oğlum ne video izlemesi biz? Ne yapalım mesela? Clicker, Live, Minecraft gireceğim ben. Burada Minecraft roleplay haritamız şu anda çöp oldu. Çünkü Minecraft'ı silip yükledim. Roleplay'e çıkamayacağız. O yüzden merak etmeyin. Yeni roleplay haritası yapabilirim umarım. Ama yapmayacağım. Şu an başka bir şeyle meşgulüm. Dünyanın en iyi evini yapacağım arkadaşlar. Oluşturalım. Şarjım 15. Niye böyle bakmam gerekiyor illa ya? Direkt şurada çıksa sayısı. Yaratıcı modda tabii. Hayatta kalmada da yapabiliriz. Hayatta kalmak kolay hem. Çok da kolay değil ama. F5 butonu. Bunu nasıl yapacağınızı başka bir videoya göstereceğim. Ya bayağı iyi bunlar. Bir de topuz var. Hatta arkadaşlar bu şeyler yani Craftman tüm çarpma Minecraft'larda çalışabilir. Öyle sanıyorum. Bir videoda göstereceğim size. Şimdi ne yapacağız? Tren yolu yapalım. Oha. Onun bu şeydeki 1 Nisan sürümündeki şey var ya. O işte o. Ne yapacaktık? Tren yolu yapacak. Yay nasıl yazılıyordu? Arkadaşlar nasıl söylendiğini unuttum. Vagona koydunuz ya üstünü. Nasıl söylendiğini unuttum onu.
Burada olabilir belki. Şöyle. Yol diye yapalım. Tren yolu nerede? Vagon yolu. He, raymış. Karıştırdım ya. Vagon yok oyun. Yok, oyunda vagon yok. Buradaymış. Muhareb. Oğlum bu... Şimdi başlıyoruz. İlk önce şöyle bir yavaş gideceğiz. Yavaş. Sonra hızlanacağız. Şöyle. Açtım bunları. Hop. Şöyle bir kontrol edelim ilk önce. Hop, tamam, iyi. Dur, şuraya tuzak yapacağım. Onları korkutacağım biraz. Aktırdım bunları. Lan bu yayılıyor bayağı. Minecraft'ın ilk sürümü gibi. Yayılıyor bayağı bu. Şunu şöyle bir durduralım yayılmasını. Biraz kalsın laf. Heh, tam böyle. Ve sen niye ya? Ya ulan bir dur lan ya. Neyse. Bu niye yanmıyor?
Yanmıyor vallahi yanmıyor. Şöyle yapacağız inşallah. Hop tamam. Şöyle. Şöyle yaparsak. Şöyle. Bayağı iyi oldu. Şimdi süreceğim. 1000. Hop. Bala. Buraya ödül yapacağım. Şöyle yapıyorum. 900 tane diamond block. Bu biraz fazla azmış. O zaman ne zamanı? 5000 tane. O hatta 10.000 tane yapacağım. O nasıl izliyor? Şöyle. 3267 mi? 3267. 3000. Doğru mu yazdım bu arada? Oğlum tam da tutturmuşum envantere. Şöyle baya.
Bayağı koydum bayağı. Oh, sandığa bakın. Doldu doldu. Bayağı. Sen niye ilerliyorsun? İlerlemeyin. İlerle. Lan. Sen lan nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel buraya. Vagon kovalamacı. Git. Ne olur. Ben yürü. Heh, böyle iyi. Şimdi mükemmel mi mükemmel bir ev yapacağım. Onu da camdan yapacağım. Camdan ev. Bir de su kovası. Çok güzel olacak. İlk olarak buraya bir sürü su döküyoruz. Su doku yani. Hepsini kırıyoruz böyle altını. Kırıyoruz. Ne kadar büyük yapacaksak o kadar kırıyoruz. Koyuyormuş gibi düşünün. Yeterli bu kadar bana. Ve benim yaptığım şekilde böyle yerleştiriyorsunuz. Çok güzel olacak. Eminim. Oldu. Şimdi sünger alıyoruz. Sünger, ıslak sünger, sünger. Ve sonra şöyle camları yerleştiriyoruz.
Manzaraları bir şey oluyor. Benim yaptığım atımları yaparak bunları yapabilirsiniz. Hey, görüşürüz. Son bir şey yapacağım. O da düşünüyorsunuz değil mi? Evet. Ne yapacağım? Çiçek koyamıyorum buraya. Ah. Yukarı doğru bak. Ah. Evet, koyulmuyormuş. Çevirip böyle koydum. Ve çok güzel oldu. Şimdi aa, çok fazla oldu. Yanıyor meşaleler bakın. Ay, yanık meşale alamıyorum. Redstone meşalesi. Böyle geliyor. Yanık meşale olmuyor. Hadi o zaman bir bye.